Bazen birine kızınca sinirlenir ve onu bir süre görmek istemeyiz. Uğraşıp çözemediğimiz bir konuda artık hiçbir şey duymak istemeyiz. Pes ederiz. Öteleyip yokmuş gibi davranırız. Ama ya gerçekten görmezden geldiğimiz şeyler? Derslerinde başarısız olan bir çocuğun notlarına bakmamayı tercih etmek, uzun süredir devam eden bir hastalığın belirtilerini fark etmemeye çalışmak, bir şey olsa fark ederdim diyerek doktora gitmeyi sürekli ertelemek. Bunlar kaçışın günlük hayattaki küçük örnekleri. Ama ya büyük kaçış? Hepimizin ortak korkusu ölüm. Gassal, ölen kişileri son yolculukları öncesinde yıkayan Baki'nin hikayesini anlatıyor. Baki, karşılaştığı insanlara mesleğinin gassallık olduğunu söylediğinde ilk anda anlaşılmıyor. Anlaşılınca da insanların yüzünde tatsız bir ifade bırakıyor. Yaptığı iş kimsenin anımsamak istemediği ölümü hatırlatıyor. Ölüm, konuşmaktan bile çekindiğimiz bir gerçek. İnsanlık tarih boyunca varlığı ve yokluğu anlamlandırmaya çalıştı. Hayatın amacı ne? Neden buradayız? Yaşamanın bir anlamı var mı? Felsefe bu sorulara yanıt aramaya adandı. Aristoteles hayatın amacını mutluluk ve erdemle bağdaştırdı. Nietzsche hayatın bir anlamı olmadığını, bu anlamı yaratacak olanın insanın kendisi olduğunu söyledi. Platon hayatı idealar dünyasına ulaşmak için bir yolculuk olarak gördü. Farklı düşünceler, farklı yollar. Ama iş ölüme gelince cevaplar bulanıklaşıyor. Shakespeare o kimsenin gidip de dönmediği yer diyor ölüm için. Belki de bu yüzden ölüm bize bu kadar uzak geliyor. Başkaları ölüyor, bunu kabul edebiliyoruz. Ama sıra kendimize geldiğinde yokluğu düşünmek bir duvar gibi karşımızda duruyor. Bedenimizin bir gün duracağını anlayabiliyoruz belki. Ama bilincimizin yok olmasına, hayır, bu hayal bile edilemiyor. Ölümü tıbbi ya da biyolojik bir tanımın ötesinde farklı bir şekilde de ifade edebiliriz. Varlığımızı kimsenin şahitlik etmemesi. Hayat devam ederken insan var olduğunu bir başkasının gözünden görmeye ihtiyaç duyar. Sosyal ilişkiler, aile bağları, iş arkadaşlıkları. Bunlar sadece birer bağ değil, aynı zamanda varlığımızın onaylanmasıdır. Ama ya kimse yoksa, kimse bizi fark etmiyorsa, yalnızlık işte tam burada devreye girer. Yalnızlık yaşarken ölüme en yakın olan durum. Günler, haftalar boyunca kimse sizi merak etmiyorsa, telefonunuz çalmıyorsa, konuştuğunuz kişi sayısı bir elin parmaklarını geçmiyorsa, işte o zaman yalnızlık varoluşsal bir kriz haline gelir.
Elbette yalnızlık her zaman kötü değildir. Yalnız kalmayı tercih etmek bazen odaklanmak, üretmek, tefekkür etmek için gereklidir. Bu yüzden filozoflar, yazarlar, sanatçılar ve peygamberler sık sık yalnızlığa çekilmişlerdir. Yalnızlık bir süreliğine derin düşüncelerle baş başa kalmak için iyi bir araç olabilir. Bu genelde geçicidir ve kişinin kendi kontrolündedir. Ama yalnızlık bir tercih değil de zorunluluk olduğunda işte o zaman işler değişir. İstemedikleri halde yalnız kalan insanlar genellikle bu durumun ağır psikolojik sorunlarıyla karşı karşıya kalır. Yalnızlık insanın ruhunu yavaş yavaş aşındırır. Çünkü insan bir başkasının şahitliğine ihtiyaç duyar. Bir çift göz, bir ses, bir dokunuş. Bunlar yaşadığımızı bize hatırlatır. Peki yalnızlık neden bu kadar zor? Yalnızlık insanın varoluşsal korkularını tetikler. Tıpkı ölüm gibi. Ölümden korkmamızın bir nedeni de budur. Ölümle birlikte kimse bizi göremez, duyamaz ve bilmez. Yalnızlık da benzer bir his yaratır. Yaşıyor olsak bile kimseyle bağ kurmadığımızda ölmüş gibi hissederiz. Yalnızlık sosyalliğe ihtiyaç duyan insanın doğasına aykırı. En basit etkileşimler bile bizi var eden, bize enerji veren şeylerdir. Sabah birine günaydın demek, iş yerinde bir arkadaşa selam vermek, akşam yemeğinde bir aile üyesiyle sohbet etmek. Bunlar küçük ama hayati anlar. Ama yalnızlık tüm bunları elimizden alır. Yalnızlık ve ölüm birbirine benzer duygular. Ölüm gerçeğine her gün şahit olan Baki, yaşarken ölü gibi hissetmesine neden olan yalnızlığından kurtulmaya çalışıyor. Tıpkı bizim her gün yaptığımız gibi.